Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bugün Saklıgöl'ün misafiri Giresun Çamoluk Yenice Köyü'nden sevgili abim, kıymetli insan Mehmet Güven. Hoş gelmiş, sefa getirmiş. İyi ki varsın sevgili abim. Böyle çay yaptık. Karınca kararınca bir şeyler yedik. Mehmet abim geldi, bizi sevindirdi. Allah'tan kendisini sevindirsin.
Allah
Evet abim, düşüncelerini alalım.
Amin. Allah razı olsun. Çok güzel bir akşam geçirdik. Devamını da inşallah bekliyorum, isteriz.
İnşallah kısmet olursa Allah senden de razı
Allah razı olsun.
Biraz daha düzenli yaparız.
olsun. Dayım Koçuk, senden de alalım az da olsa.
Eyvallah. Allah razı olsun. Çok hoş, çok güzel. Maddi, manevi, elhamdülillah, ferahlı. Her şeyden ötede manevi. Doğal, tabiat, evelallah güzel. Sinir yok, stres yok. Gerginlik.
Gölümüzü nasıl buldun?
Göl, tabiat Allah'ın verdiği güzellik tabii ki güzel. Hepsi güzel elhamdülillah. Allah daim etsin. Allah dostumuzu, arkadaşlarımızı daim etsin, ayırmasın inşallah.
Çayı demledin mi?
Çay demliyor, o basit, o bir şey değil. Demlenecek şey az kaldı.
Ay maşallah.
He, kara çaydanlık 10 numara. Millet evde huzur bulamaz. Biz dağın dibinde huzur buluyoruz. Elhamdülillah. Allah daim etsin.
Daha ne istiyorsun mübarek?
He, iyi, bitti. Çok şükür. Elhamdülillah. Allah